Önce Çanakkale, ardından Kurtuluş Savaşı. Cepheden cepheye koşan asker Ali Atar.
إن الله مع الصابرين.
İstiklal Gazimiz Ali Atar, Çanakkale Savaşlarından sonra Mondros Mütarekesi ile ordunun terhis edilmesi üzerine köyüne dönmüş. Kurtuluş Savaşı başlayınca yeniden silah altına alınarak cephede görev alındı. Afyon cephesinde bir süre Yunanlara esir düşmüş, ancak arkadaşlarıyla birlikte düşman elinden kaçarak yeniden mücadelesine devam etmiş.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات.
İzmir düşman işgalindeyken verilen emir üzerine İzmir Hükümet Konağı'nda asılı Yunan bayrağını indirip yerine Türk bayrağını diken yiğit bir asker. Süvari Onbaşı Ali Atar, memleketi Konya'nın Beyşehir ilçesi Sadık Hacı Mahallesi'nde bulunan kabri başında anıldı.
قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği'nce düzenlenen programa Dernek Başkanı Süleyman Ege, Gaziler, Beyşehir Belediye Başkanı Adil Bayındır, İlçe Jandarma Komutanı Ali Atar'ın torunları ve gönüllüler katıldı.
Ruhu şad olsun. Türk milleti bu emsalsiz kahramanları hiç unutmayacak.
Ben de minnetle, şükranla Ali Atar amcamı rahmetle anıyorum. Allah atasından, anasından, toprağındaki bütün insanlardan razı olsun diyorum.